Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar 100 TL ile bir gün geçiriyorum vlog arkadaşlar. Yani 100 TL ile neler giyeceğim yani hiç bilmiyorum. O zaman hazırlanalım gidelim arkadaşlar. Şimdi ne giyeceğimi karar vereceğim. Bence bunu giyeyim. Bence bu güzel olur. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Şimdi giyip geliyorum. Evet arkadaşlar giydim arkadaşlar ve bana artık bu aralar su krizi geliyor. Ben su içme krizine giriyorum bu aralara. Yani su içmeyi çok <laughs> seviyorum. Neyse arkadaşlar artık 100 TL'mizi alalım. Ve gidelim bence. Arkadaşlar buraya ne girmiş? Gloss'um. Şimdi arkadaşlar 100 TL'm burada, kartımı açıp bakın bırakıyorum gözünüzün önünde. Gloss'umu alıyorum. Çantamı alıyorum. Ve gidiyorum arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar. Makyaj falan bir şey sürmeyeceğim. Parfüm çok az sıkacağım. Çok az. Parfüm sıktıktan sonra gidelim artık. Hadi gidelim arkadaşlar. Ama tabii arkadaşlar kahvaltıyı evde yapacağım. Çünkü arkadaşlar yani dışarısı acayip pahalı olduğu için dışarıda kahvaltı yapamam. O yüzden dışarıda sadece atıştırmalık falan akşam yemeği falan yer miyim bilmiyorum. Hadi gidelim o zaman. Aşağı gidip kahvaltı yapalım önce. Evet şimdi arkadaşlar kahvaltıda ne yiyeceğimi hiç bilmiyorum. Annem bir şeyler hazırlamış. Gidelim yiyelim. Evet arkadaşlar annem mükemmel bir sofra hazırlamış. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Bakın siparişim gelmiş. Bakın protein yoğurtlarım gelmiş arkadaşlar. Ama bunları bu videoda yiyemem çünkü hile olur yani. Her şeyi buradan yedim zaten. Şimdi arkadaşlar biz kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yaptıktan sonra da AVM'ye falan gideriz arkadaşlar. Bakalım 100 TL'ye neler falan yapacağız arkadaşlar. İndirim yapabilir miyiz? Anne sence yapar mıyım indirim? Bence yaparsın ya. Öyle insaflı insanlar kalmış mı hiç bilmiyorum ama. Ya bence kalmıştır ay. Baba sence? Yani bence kızım kalmamıştır yani öyle insaflı kızlar diyorum. İnsanlar. Ben çok umutlu değilim ya. Ama biraz umutluyum bence bak. Bence indirim yaparlar video dersem. Neyse arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yiyelim sonra çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir çünkü şu an pencerenin tam yanındayım. Özür dilerim. Şimdi gidelim böyle gezelim arkadaşlar AVM'yi. Bakalım 100 liraya neler geliyor. Merhaba abicim. Hoş geldin gülüm. Abicim çiçekler ne kadar? Hepsi fiyatlarına göre değişiyor. He bakayım ben çiçeklere.
Aa, bu güzel sanki ya. Ama güzel bu mu? Aa, bunun fiyatı ne kadar? 30 TL canım. 30 TL mi? Abi şimdi ben bir videodayım. Bana indirim yapar mısın böyle? Güzel bir indirim. Ne kadarlık bir indirim? Mesela abi yani 25-20. Tamam kızım, sana 25'e yaparım. Çok teşekkür ederim abi. Al kızım, hemen veriyorum. Al bakalım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar böyle burada bir poşet yok mu çünkü bunlar çok şey yapacağım. Buna katalım poşet. Ay. Ay. Neyse. Bu ne ya?
Ya. Pişman oldum abla ya.
Şimdi bakalım arkadaşlar başka neler var. Arkadaşlar buraya güzel bir şey almayacağım. Geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım buradan böyle giysiler falan bakalım.
Ya.
Evet arkadaşlar buna deneyeceğim. Bunu deneyeceğim, hemen geliyorum. İşte bunu denedim. Böyle ama çok güzel, beğenmedim. O yüzden değiştiriyorum. Evet arkadaşlar şunu alacağım. Bu iki seti alacağım. Ama ne kadar bilmiyorum fiyatını. Merhaba, şu set ne kadar? 250. Ne? Abla ne 250'si? Bakayım, pardon, fiyatını yanlış söylemişim. Yani ben de sandım 250. 400. Oha! Abla nasıl 400 o iki kumaş bir şey? Yani ben onu yaparım yani. Dikerim evde. Ne yapayım kızım yani? Bırakıyorum, sonra alırım arkadaşlar. Bu ne pahalılık ya. Ya burası gözlük. Burada gözlük de bir şey var. Ama dur bekle, deneyeceğim ya. Ya bu deneyeyim. Ay. Ama güzel olmadı mı? Gözlük ne kadar acaba? Gözlük. O gözlükün fiyatı 420 TL. Abicim bana hediye eder misin? Robot Bey. Yok, olmaz. Peki bu pembenin fiyatı ne kadar? 390. Görmüyor musun? Tamam abicim, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Gözlükler bile bu kadar pahalıysa yani diğerlerini merak ediyorum. Üçüncü kata çıkalım, bak bir şeyler yiyelim arkadaşlar. Geldik. Şimdi bakalım bir şeyler yiyelim burada. Gel gel. Merhabalar, ben donut alacaktım da.
Hangi donattan alacaksınız? Arkadaşlar ve 20 TL'm kaldı, onu söyleyeyim. Şey alacağım. Arkadaşlar bunu aldım. Ama bunu kendime almadım. Kuzenime şey aldım. Ay pardon. Kuzenime çoktan da hediye almamıştım. Ondan o yüzden aldım. Arkadaşlar 30 TL'm kaldı. 30 TL'm kalmış. 20. Şöyle bakayım, 30 TL'm kalmış. Merhaba abi, benim 30 TL'm var arkadaşlar ben. Abi ben bir günlüğüne şey çekiyorum da. 100 TL ile geçineceğim. Bana indirim yapar mısın donatlarda? Üzgünüm, yapamayım. Donatların fiyatı ne kadar? 20 TL. Ha. Şu almayacağım, 30 TL'm kaldı. Pardon, 20 TL'm kaldı. Arkadaşlar ama çok pahalı, ne yapalım yani. Böyle burası. Neyse, eve gideceğim arkadaşlar artık. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Öpüldünüz, hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar ama bir duyuruda bulacağım. Hep hiçbiriniz benim videolarımı izlemiyorsunuz arkadaşlar. Neden izlemiyorsunuz arkadaşlar benim videolarımı? Ben o kadar sizin videolarınızı izliyorum ama beni takip edenlerin arkadaşlar. Lütfen beni beğenin yani, takip edin videolarımı. İzleyin. Hiçbiriniz 3 bak 3 tane video atmışım. Üçünde de görüntüleme yok diyor yani. Beğeni yok, görüntüleme yok. Hiç beğenmiyorsunuz ve izlemiyorsunuz videolarımı. Çok üzülüyorum. Arkadaşlar ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Lütfen beğenin, abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay, kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.